Arkadaşlar merhaba, Oto Destekçim kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Yeni tıraş oldum. Bildiğiniz süt oğlana dönmüşüm. Parlamışım. <laughs> Kendimi bir tuhaf hissediyorum. Saçlarım falan bayağı zaten dökülmüş. Önler falan bayağı kel olacağız biz ya. Vallahi. 5-10 seneye herhalde kafamızda saç kalmaz. Dur bakayım. Harbiden ha. Kel olacağız. Halime alışamadım ya. <laughs> Bildiğin goril gibi falan dolanıyormuşum. Şimdi yüzüm açıldı. İnsana benzemişim. <laughs> Neyse. Dün mü evvelsi gün mü ne Opel aracımla normalde gaza sonuna kadar basıp marş yapmaya çalışmıştık. Biliyorsunuz ilk denemede gaza bastığım sonuna kadar bastıktan sonra aracım çalışmadı. Şimdi Nemo'nun içerisindeyim arkadaşlar. Bu arada Nemo'nun sahibi de izleyecektir %99. Nemo'nun içerisindeyim. Bir de dizel arabayla deneyeceğiz bunu. Dizel arabada gaza sonuna kadar basarsak bakalım ne gibi bir tepki alacağız. Bunu deneyeceğiz şimdi. Bakalım, ben de merak ediyorum. Normalde enjeksiyonlu bir aracın zor çalışması lazım ya da çalışmaması lazım benim arabada olduğu gibi. Bu Nemo yüksek model 2011 ya da 2012 model falan herhalde, 2013 mü bilmiyorum ama 2010'un üstünde olduğunu biliyorum. <laughs> Şimdi bununla gaza sonuna kadar basıp marş yapacağız. Evet arkadaşlar, kamerayı çevirdim. Flaşımı da açtım. Şu an arabamız kapalı. Pedallarım. Bu arada benim her araçta bindiğim araçta bu paspas pis arkadaşlar. <laughs> Hiçbir zaman temiz olarak göremeyeceksiniz burayı. Burası da leş. <laughs> Şimdi aracın dur bir gaza sonuna kadar basayım. Bakın hatta 1, 2, 3 kere de pompalayalım. 3 kere pompaladım. Ayağım sonuna kadar bastım. Gaza sonuna kadar bastım. Şimdi kontağı çeviriyoruz arkadaşlar. Teybi kapatalım. Işıklar söndü. Bir marş yapalım bakalım nasıl bir şey oluyor. Bu çalışıyor. Benimki gibi değil bu. <laughs> Bir daha denemek istiyorum. Gaza sonuna kadar basıyoruz. Tekrar bir marş yapıyoruz bakalım. Işıklar söndü. Aynen çalışıyor arkadaşlar. Sanırım benim aracın 2005 model olması ya da benzinli olmasından dolayı mı bilmiyorum.
Belki yakıt, yani yanma prensiplerinin farklı olmasından dolayı da olabilir. Dizel bir araçta gaza sonuna kadar bassanız bile demek ki araba boğulmuyor. Direkt çalışıyor. Aracımız sıcaktı zaten. Hatta tekrar göstereyim. Bakın, aracımızın hararet göstergesi aynen. Yani araba 60-70 derecede falan. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaratmaz bu işlem. Yani yoldan gelmiştim zaten. Turbomuz yağlı durumdaydı. Evet arkadaşlar, bu deneyimizde bu şekilde denemiş olduk. Dizel bir arabanın gaza sonuna kadar bastığınız halde bile boğulmadığını gördük. Direkt araç çalıştı. Bu benim tahminimce çalışma prensibinden kaynaklı. Bunlarda buji olmayıp direkt enjektörle ateşleme yapmasından kaynaklı olacağını düşünüyorum. Bu benzinli araçlarda biliyorsunuz ateşlemeyi buji yapıyor. Bunlarda buji yok. Yüksek basınçla, ısınmayla patlıyor işte, yanıyor işte. Patlama yok bunda, yanma var. Herhalde ondan kaynaklı oldu. <laughs> Ben de bu videomu da bu şekilde sonlandırayım. Ne yapıyorsun dayı? Oo, nereye girdi ya? <laughs> Ben de bu videoyu bu şekilde sonlandırayım arkadaşlar. Şurada ve burada çıkan videolarımı izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Ayrıca şurada arabamın resmi var. Doğru gösteriyor muyum? Ha, gösterdim aynen. Orada arabamın resmi var arkadaşlar. Bir de bakalım bu sefer doğru tahmin edilmiş. Şurada bir önceki videom var. Kendi aracımla yaptığım, gaza sonuna kadar bastığım videom var. Oraya da tıklayarak o videoya gidebilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.